Herkese merhabalar. Ben Ozkan Arici. Bu videoda sizlere Excel'de dosya biçimi veya uzantısı geçerli olmadığından Excel dosya dosyasını açamıyor. Dosyanın bozuk olmadığını veya dosya uzantısının dosyanın biçimiyle eşleştiğini doğrulayın şeklinde hata alanların ne yapması gerektiğini görelim. E, bu hata genelde bazen dosyaların bozulmasından veya ani elektrik kesintilerinden, veri kaybı yaşamalarından dolayı kaynaklanabiliyor. E, bu Excel dosyası sizler için önemli bir dosya olabilir. İçerisinde önemli veriler barındırıyor olabilir. E, öncelikle hemen dosyam gitti diye üzülmeyin. Bu göstereceğim yöntemi deneyin. Muhtemelen işinizi çözecektir. Öncelikle bu tarz videoları beğeniyorsanız ve bu videom işinize yaradıysa kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Peki bu Excel, dos Excel dosyalarınızı nasıl kurtarabileceğinizi görelim. Bunun için öncelikle boş bir Excel dosyası açıyorum. Buradan sol menüden dosya diyorum. Seçenekler bölümünden kaydet kısmına geliyorum. E, burada gördüğünüz gibi Excel, Excel dosyasının kaydedilmesiyle ilgili bir takım ayarlar bulunuyor burada. Otomatik kurtarma dosyası konumunu bana gösteriyor. Öncelikle bu konumu kopyalıyorum. Burada gördüğünüz gibi otomatik kurtarma bilgilerini on dakikada bir kaydediyor bana. E, yani Excel dosyam açık olduğu sürece on dakikada bir otomatik olarak save yaparak benim Excel dosyamı garanti altına almış oluyor bir nevi. Eğer isterseniz bu süreyi azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz. Onun dışında burada diğer ayarları çok fazla ellemenize gerek yok. Ee, hemen nasıl yapabileceğinizi görelim. Başlat menümüzden veya arama bölümünden Windows yedi kullanıyorsanız başlattaki arama kısmına basabilirsiniz. Windows onda da arama çubuğuna basarak kopyalamış olduğunuz dosya yolunu buraya yapıştırarak Enter'a basın. Burada X L S Star diye bir dosya göreceksiniz veya farklı e, dosya isimleri burada yer alabilir. Klasör içerisine girdiğinizde sizin dosyanızın adı ve e, yanında numara verilmiş şekilde e, dosyanızın yedeğini görmüş olacaksınız. E, bu klasör içerisindeki dosyaları kontrol ederek dosyanızın yedeklenmiş haline buradan ulaşabilirsiniz. Örneğin en son dosyanızda ne zaman bir çalışma yaptınız, diyelim ki dün akşam saat on gibi, e, muhtemelen on on geçe falan e, sizin dosyanız burada kaydedilmiş olacaktır. Zaten burada en son değiştirilme tarihlerine bakarak e, dosyanız hakkında fikir edinebilirsiniz. Zaten dediğim gibi dosya isimleri burada görünecektir. Eğer sizde klasör, klasörler mevcutsa buradaki klasörleri tek tek kontrol ederek dosyanızın e, var olup olmadığına bakabilirsiniz. Kafanıza takılan tüm soru ve sorunları bana yorum olarak iletebilirsiniz. Video işinize yaradıysa kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.